Sibel, senin ne işin var burada?
Ben de aynen bunu öğrenmek istiyorum. Senin karının benim evimde ne işi var?
Sibel Hanım'ı ben davet ettim. Bizim derneğin yardım yemeğinde tanıştık kendisiyle. Müzayede için evdeki antika vazolardan birini bağışlamak istediğimi söyledim kendisine. O da sağ olsun zaman ayırdı, buraya kadar geldi. Size göstermek istediğim vazo yukarıda. İsterseniz bakın.
Aa, çok sevinirim.
Buyurun lütfen.
Doğu'nun ölmüş annesi Şermin. Yeniden dirildikten sonraki isminizle Cahide Aslım.
Şerif sarrafı aldı.
Efendim?
Sarrafı almışsın.
Ha, aldım aldım.
Neredesin?
Niye sordun?
Sistemlerini çözmek için konuşturacağım onu.
Konuşamaz ki.
Sebep?
Konuşamaz çünkü öldü.
Ne?
Daha da hiçbir şey beni buradan seninle İstanbul'a döndüremez.
Afetim dur, Afet.
Ne yaptığınızı zannediyorsun?
Allah aşkına Afet'im. Alo amcaoğlu. Anam mı?
Sarraf. Öldü.
Ne? Annem? İyi misin?
İyiyim kızım, iyiyim. Yok bir şeyim. Azıcık tansiyonum çıkmış o kadar.
Azıcık mı? Ya 18'e fırladı be yengem.
18 mi?
Bu arada Hasan abim de yoldaymış. Afet yenge de geliyor.
Ah, çok şükür.
Afet geliyor muymuş?
Ben bu arabayı asla binmezdim. Asla binmezdim de. Sense boşa dua et Hasan. Sense boşa dua et.
Serden geçtilerin başında bir adam var. Sarrafın bile lafını dinlediği bir adam.
Bu bilgi bizde yoktu mesela.
Sarraf mı söyledi sana bunu?
Hayır olur mu canım? Sarrafı bana veren bir serden geçti söyledi.
Ne kadar zamanımız var?
Birkaç saat sadece.
Birkaç saat. Adam olana çok bile.
Serseri. Nasıl başarabiliyorsun?
Neyi?
En olmadık zamanda bile beni güldürebilmeyi.
Eğer size söylersem sizi öldürmem gerekebilir.
Öyle mi? Sen beni öldürüyorsun zaten.
Yardım et. Kaçayım buralardan.
Sana niye yardım edeyim?
Ya bu Ramo senin can düşmanın değil mi? Ha? Unuttun mu? Düğününü taradın adamın, düğününü. Saçını değil ha. Yardım et.
Boran.
Ne olmuş Boran'a?
Benim mekana geldi. Yurt dışına kaçmak için benden yardım istiyor. Belki ilgilenirsin dedim.
Eyvallah. Sen onu oyala, ben Metin'i göndereceğim. O bitirecek onun işini.
Tamamdır.
Silahtar nerede?
Gelmez o. Bekleme sen hiç. Git.
Parayı teslim ediyoruz. Adın ne senin?
Halis.
Halis diye birine.
Tamam. Telefona verir misin onu?
Seni istiyor.
Silahtar. Söylemeyecek misin Ramo'ya kim olduğunu?
Yok gerek. Gidebilir o. Tamam.
Doğu'ya mesaj at, hemen aracın önünü kessin.
Özkan. Aç bakalım.
Ramo! Tuzağa düştük. Araçtan para yerine silahlı insanlar çıktı. Siz Türkiye'ye dönün.
Sizi almadan hiçbir yere gitmem.
Git Ramo git. Bir ben kaldım zaten. O da şimdilik. Gelin lan! Gelin!
Geliyoruz kardeşim, dayan.
Onlara diyorum onlara. Siz Türkiye'ye.
Senin kebaplar da geldi ha.
Kusura bakma Borancığım. Kişisel bir şey değil.
Meto! Abine sıktığım gibi sıksana oğlum kafama.
Sana kolay ölüm yok. Oğlum!
Abi telefonu buradaysa cesedi nerede?
Kan izi yok. Almışlar. Verici aktif mi hala?
Aktif abi, sinyal alıyoruz.
Ufak da olsa Doğu'yu bulma şansımız var.
Seboş'um. Yenge.
Ne oldu sana, kurban oldum.
Afet. Afet geldi mi kızım?
Ana.
Afet. Kapıyı kapat kızım. Soğudu burası.
Hemen sana atacağım konuma gel.
Sen kimsin?
Dün gece tanıştık ya küçük hanım. Hemen bizim vakfa gel.
Nereden çıktı şimdi bu?
Kudret senden şüpheleniyor. Kocanın ve kendinin can güvenliğini düşünüyorsan daha fazla sorgulama. Hemen dediğimi yap. Çabuk ol. Bekliyorum.
Hocam projeyi mi durdursak? Ha? Yani ben bir süre ortadan kaybolsam hani biraz ara versek.
Yo olmaz. Dur bakalım.
Ben bir şeyler yapmaya çalışacağım Savaş. Korkma sen.
Minnettarım size hocam. Gerçekten minnettarım.
Doğu'yu ya şimdi kurtaracağız ya da hiç.
Konuş. Nereden biliyordun lan sevkiyatı?
Kaçıncıyız ya? Ha, altıncıyız. Vallahi içime doğdu.
İçine dolu.
İçime doğdu. Bu mu lan senin vuruşun? En sert bu mu lan? Sinek vızıltısı gibi.
Öyle mi?
Allah şöyle adam gibi bir tane vur da görelim bakalım hadi. Hadi. Hadi konuş lan. Sen konuş şimdi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi.
Ne istiyorsun?
Vakit kaybetmeden vakfın üyesi olduğunu ispatlayan evrakları hemen halletmemiz lazım. Kocam sana kafayı taktıysa elimizi biraz çabuk tutmamız lazım. Hadi yürü.
Ulan Ramo, hiç laf dinlemiyorsun. Öldün sen. Aklın varsa kaçarsın ben sana diyeyim.
Ne oluyor lan? Kes lan sesini. Kim bu gelen lan?
Kim mi? Celladın.
Yavaş.
Atın silahları, patlatırım yoksa burayı.
At silahını.
Geri zekalı. Havaya uçuracaksın burayı.
Aferin. Akıllıymışsınız.
Ama sen değil. Vay!
Yardıma ihtiyacın var mı? Böyle iyi, sen keyfine bak. İyi, keyfim yerinde be.
Oğlum siz ne çeşit bir manyaksınız lan? Siz ne manyaksınız oğlum?
Bana bak. Hey! Aklıma bir şey geldi. Hey!
Dön Türkiye'ye ha. Bir daha bırak beni git dersen kafana sıkarım. Eyvallah.
Bunu yapanlar bedelini canlarıyla ödeyecek. Canlarıyla.
Alo. Oraya geliyorum kaptan. Yakıp yıkmaya geliyorum.
Ne oluyor Silahtar? Sorun ne?
Sorun mu ne? Milyarlarca dolarlık silah ve teçhizat dolu cephanem havaya uçtu.
Bizimle ne alakası var?
Ramo. O ne zaman ki bana paramı teslim etti ondan sonra başladı her şey.
Ramo mu? <laughs> Daha neler? Ramo neden yapsın ki böyle bir şey?
O değil zaten. Serdengeçtiler yaptı biliyorum. Ama o zekasına çok güvendiğiniz Ramo ya takip edildiğini fark edemeyecek kadar saf ya da bu işin arkasından çıkacak kadar tehlikeli biri.
Doğu'nun annesi aradı beni. Dünkü karşılaşmadan sonra kaptan şüphelenmiş. Beni apar topar vakfa getirdi üye yapmak için. Aşkım ben aslında gelmeyecektim ama... Kudret şüphelenirse bak kocanın da senin de hayatın tehlikede deyince gelmek zorunda kaldım.
Hey Allah'ım.
Merak etme. Doğan'la Şahin de benim yanımda.
Gülüm bak bu insanlar tekin insanlar değil. Şimdi çıkın oradan doğru eve.
Tamam. Tamam aşkım.
Nehir.
Doğu.
Neredeysen hemen gel çabuk.
İstanbul dışındayım Nehir. Ne oldu?
Ben tam olarak emin değilim ama Sibel annenle ilgili bir şey bulmuş olabilir.
Ne?
Hasan Bey, bu size gelmiş.
Bırak.
Aile mahkemesi hakimliğine. Sen beni boşuyor musun?
Ne yapıyorsun ya? Amcaoğlu kafayı mı yedin?
Eğer karımı kahrediyorsam, eğer onsuz yaşayacaksam benim yaşamamın ne anlamı var?
Ya bir dur, ya bir dur.
Onsuz yaşayacaksam öleyim daha iyi.
Ya Hasan, kendini düşünmüyorsun, beni de mi düşünmüyorsun, çocuklarını da mı düşünmüyorsun? Hasan ne yapıyorsun oğlum orada? İn aşağıya.
İnmeyeceğim anacığım. Eğer Afet beni affetmezse, eğer boşamaktan vazgeçmezse benim buradan leşim iner aşağı.
Hasan, indir o silahı, in aşağı konuşalım.
Vallahi mı?
Vallahi, vallahi.
Bak, eğer boşanma kağıdını yırtarsan tamam inerim. Eğer o kağıtları yırtmazsan kendi canıma kıyarım. Çünkü sensiz yaşamamın bir anlamı yok.
Bak, tamam, tamam. Hadi.
Geliyorum kız, geliyorum.
Allah ya bir dur. Oradan değil ya. Allah Allah ya. Allah Allah.
Tamam tamam ya.
Ne yapıyorsun sen?
Vallahi kardeş, abin yeni bir yaşama başlıyor. Geliyorum, dalacağım.
Allah'ın delisi.
Sarraf. Sarraf ölmüş.
Ah. İnanamıyorum, çok üzüldüm. Tabii Sarraf'ın bile kendi canına kıymak zorunda kaldığını düşünecek olursak... Evet. Hocam benim derse yetişmem lazım. Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok canım, sen işine bak.
Tekrar başınız sağ olsun hocam.
Ben sana Sarraf'ın kendini öldürdüğünü söylemedim ki. Savaş Hoca.
Ramo nerede?
Ramo. Burada. Silahtar sendin demek. Kaptan anlattı. Çok geçmiş olsun.
Doğu bak, bu evin içindeki kadın senin annen olabilir.
Sen kaptana paraya saldıranların serden geçti olduğunu söylediğin halde neden bu işin suçlusu benmişim gibi gözümün içine bakıyorsun?
Bu parayı seninle benden başka kim biliyordu Ramo?
Kaptan, Mazhar da, Fiko var sonra. Ha bir de Şerif var, bak nasıl unuttum. Sahi o nerede? Böyle önemli bir toplantıya niye katılmadı?
Ramo.
Kusura bakma kaptan ama öyle her çöplüğünde tüy yolunan horoza eyvallah deseydik İstanbul'un kralı olamazdık.
Hemen gelmen lazım Ramo. Çok önemli.
Benim acil gitmem gerekiyor.
Nereye gidiyorsun Ramo? Böyle bir kriz anında.
Uzun zamandır peşinde olduğum bir meseleyi çözmeye.
Savaş Hoca. Ona Sarraf'ın öldüğünü söyledim. Ama kendini öldürdüğünü söylemedim. Biliyordu. Sarraf'ın nasıl öldüğünü biliyordu.
Geliyorum hocam. Görelim bakalım kimmiş bu savaş.
Doğu!
Silahını ver bakalım.
Al, al, al. Dokunma. Dokunma. Öldürürüm seni.
Bu Ramo'nun adamı değil mi?
Ne oluyor Kudret? Ne bu gürültü böyle?
Ne yani? Şimdi Ramo da mı serden geçti?
Sezer hocam.
Ramo.
Çok şaşkınım. Yani gerçekten çok şaşırdım Ramo.
Savaş!
Ya hocam. İnsan konuşurken çok dikkatli olmalı. Ölüm sana çok yakın Ramo.
Bitti mi zannediyorsun?
Bitti. Finish. Finito. Fin. Bitti.
Daha yeni başlıyoruz Şerif. Bu sonun başlangıcı.